Selam YouTube, ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber YouTuber Life Simulator'ın ikinci bölümündeyiz. Bugün yanımda tekrardan Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş buldum.
Arkadaşlar ben Arda'dan başka adam bulamam. Onun sayesinde buralara geldik. Harbi lan. Bakayım şimdi. Oğlum Wi-Fi çok kötü ya. Mesela Wi-Fi'mi hiç güçlendiremem. Güçlendiremem değil de güçlendiremiyorum. Etkinlik salonu. Özel ödüller. Aa harbi lan bir ara kaykay falan vardı. Bu kaç? Yüz. Şuradan bir tane Wi-Fi gelse çok güzel olur da. Wi-Fi gelme olasılığı da çok düşük şimdi. Ne yirmi beş bile alamıyorum. Neyse ben bir gideyim. Kanka bir klavyemi yükselteyim de şunu alalım. Yanıp sönüyor oğlum. Kanka bu oyunda en çok ihtiyaç olan şeylerden birisi yüzde yüz şeydir bu arada, telefon. Telefon çok geliştiriyor seni.
Hı hı.
Yeni, yeni kasa mı alsam, klavye mi alsam, mouse mu alsam, monitör mü alsam? Şöyle biraz, biraz daha mı gelişsem, ne yapsam? Ya iki yüz elli B abone olmamız lazım. Hmm. Kaç milyona kadar var oğlum? beş yüz milyona kadar mı var cidden? Peki farklı farklı evler gelmiş galiba. Hoş geldin Yusuf Agah. Buraya ilk kez geldiğin için düş-, dükkanın nasıl mavi? He. Ben de en iyi evler vardı. Bu başlangıç evi zaten. Bu ikinci ev güzelmiş bu arada. Oğlum ikinci ev çok güzel. İkinci ev kanka hem çok ucuz hem ikinci evi alacağım lan ben. İkinci evin internet şeyi de çok güçlü. Ben ikinci eve para biriktirmeyeyim. Ya da sonradan üçüncü bölümde, üçüncü bölümde ikinci yani ikinci evi almak için üçüncü bölüme geldiğimiz zaman üçüncü bölüm dışında ben bayağı para kasacağım arkadaşlar. Alacağım. Yani şu an olmaz. Şu an bilgisayarımızı falan geliştirme aşamasındayız. Değil mi Arda?
Ben yeni internet ben yeni internet aldım.
Nasıl aldın?
Şöyle mi?
Hem söyle de.
Tam göstereceğim, şu videoyu çekeyim.
Viral, o viral olursa bir video çok güzel oluyor da işte. Viral olması da çok zor oğlum. Yine viral olmadı belliydi.
Neredesin gel.
Dur bir dakika, video çekiyorum. Şu video bitsin geliyorum. Oğlum biz bu şey ne ya? Tamam. Viral olursa çok güzel olur ha. Nerede? Göster. He, kasadan mı?
Gel mağazanın oraya.
Kasadan mı ya? Ama zor oğlum. Çıkma olasılığı düşük şimdi.
Hı. Ben nadir çıkardım direkt.
Demir kasadan mı?
Bundan.
Dur bakayım. Şimdi para gel.
Ayrılık bir anten. Anten guntin işler.
Bakayım bana ne gelecek? Hadi internet gelsin.
Yatak.
Dekor tip masa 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 falan bir şey geldi bana.
Ya bana anten guntin işler gelmedi ya. Küst.
<laughs> Yeni klanlar. Klana katılabiliyoruz mu? Bu klan olayı da ne işe yarıyor ki? Bu sadece sunucu klanlarının aracılığıyla kat klanlara katılabilirsin. Şimdi bunun adı ne? İmparatorluk mux mux bir şey. Klan full. Birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev. Birinci evde. Oğlum yedinci ev. Oğlum yat falan vardı, hatırlıyor musun lan? Arkadaşlar bakın YouTuber Life birde yat falan vardı. Ama böyle yatlar da bayağı şeydi ya.
Boss.
Ne?
Boss boss. Boss'a koş.
Bozan ben gelemeyeceğim büyük ihtimal.
Ben gidiyorum. Hücum yapacağım. Kanka koş yetişirsin.
Ne kadar saniye kaldı?
on beş saniye daha.
Ha?
beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Koş. iki.
Girdim.
Ya. Yes. Saldır.
Lan bu ne ara başladı?
Saldır. Saldır. Kafayı yedik boss.
Bu mal buraya saldırmıyor ki.
Bu el beynini yedi.
Saldırıyormuş. Oğlum bug'da kaldı.
Hı. E kestik ki biz bunu.
Oğlum neden sıkılmıyor?
Easy. Bitirdim.
O çok kolay.
Kestim.
Aa, uç havaya uçtum. Ne verdi şimdi bize? Mistik sandık. Bu sandıktan da bir şey gelmiyor ki oğlum ya.
Os.
Ne geldi sana?
on dakika, on dakika poster.
Bakayım şu demir sandıktan açıyorum.
Allah.
Demir sandıktan internet gelsin lütfen.
Tamam. Çok iyi.
Demir sandıktan in...
Allah.
Kanka demir sandıktan internet gelsin dedim. Kanepe geldi ya. Nadir bir tane internet ver. Ya masa kurumu, kurulumunu ben ne yapabilirim? Masa kurulumu verdi bana bu. İnternet var. Wi-Fi kutusu. Sıradan olsun. Yine de güzel. Bak şurada bir şey yanıp sönüyor ama ne bilmiyorum. Bak Wi-Fi değişti mi? Wi-Fi değişmedi. Wi-Fi yapılandır. Oo bak gördüğünüz üzere mükemmel bir internetim oldu. İki dakikada video falan ne yapıyorum zaten. Düzenlemesi yüzde yüz. Oha lan çok hızlı yüklemeye başladı şimdi bak. Ne yapsak, yatağımı falan mı? Sırt çantası.
Ben bilgisayar hiç geliştirmedim. Gideyim bir bilgisayarımı geliştireyim.
Geliştirmedin mi sen bilgisayarı daha önce?
Hayır.
Oğlum ben güçlendirdin zannettim. Mesela YouTuber Life.
Manyak. Ben her şeyi Bir kameram şu an gelişmiş değil.
Benim vallahi her şeyim gelişmiş. Şimdi gideceğim üstünü bir daha geliştireceğim ben. Bakayım. Elektrik sayıcı maksimum on zaten. üç bin liram var işte. Geliştirebildiğim kadar geliştiriyorum. Çok az para veriyor bu arada.
Ya kırk
He?
çok hızlı yap. Çok hızlı yaptım videoyu.
Oğlum her şey bu arada çok kötü veriyor. Cidden çok kötü veriyor her şeyi.
Bilemem. Ay, otuz kaç K izlendim? otuz üç K izlenme çok az para veriyor.
Sen nasıl o kadar iyi izlenme yapabiliyorsun oğlum? Benimki hiç izlenmiyor.
Hı?
Yorgun hissediyormuşum.
Hı.
Ben yatağımı mı geliştirsem ya? Oğlum yataktan kalkamıyorum bu arada. Vallahi bu çok daha güzel izlendi. Oo, bu daha... Yataklar ücretsiz bir tane yatak veriyor. Okey boyuyor ya bakalım. Tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk. Bundan nasıl çıkıyoruz ya, ben çıkamıyorum. Hı, bekle ya şimdi.
yetmiş seksen K izlendim. yüz yüz yirmi K.
Şimdi bir yemek yiyelim. beş yüz liralıktan şundan ye bakayım. Şimdi ben bir şundan bir
Kanka şu ilk kasanın yanında kasa kaç almaz? Bir tanesi.
bilmem.
Bir açılışı.
Oğlum editler çok güzel oluyor ya. Aha boss, boss açıldı.
Bir
Boss'a koş, boss'a koş, boss, boss'a koş.
videoda değiliz da.
Videodayız.
Videoda mıyız?
Evet oğlum. <laughs>
Ne zaman, ne zaman başladık lan?
Oğlum. Kanka senin beyin gitmiş.
Bir dakika. Benim kafam döndü. Başlıyor.
Oğlum kaç saniye sonra?
Kaçma lan, buraya gel. Finger seven bed.
E bu boss'la başlasanıza.
Kanka bana bak. Kanka bana bak. Anam çık. Anasını satayım. Kaçamıyorum. Aa, vurdu beni. Vuruyor bana. Canım acıyor, yapma.
Ölüyor ki oğlum, bu ne?
Aa, baka girdi herhalde.
Bu mal bana atamıyor ki. Aa kırdı burayı bu mal. Öldü ki.
Hı. Ben de öldüm. Son iki darbe attım.
Oo. Ne verdi anahtar kasadan?
Sen şanslısın ya.
Niye, ne oldu?
Hediyeyi aldım. Hediyeyi aldın abi. Nasılsın ya?
Sen almadın mı hediyeyi oğlum?
Hayır.
Sen ne hediye alman lazım?
Ben öldüm.
Sen ne zaman öldün oğlum? İnternet değil, P C, P C. P C'nin güzel oldu.
Aa, çok-
Yok.
Bir yandan korkuyorum. Bir yandan da dua ediyorum. Ne bileyim ya.
Bakalım olağanüstü diyor. Bir nok.
Bana moral ver.
He?
Bana moral ver.
Nasıl moya vereyim kendine ya?
Ne bileyim bir şeyler de bana.
Kanka iki yüz elli k bir video izlenir mi lan?
Ne bileyim ben, sana sormak lazım.
İzleniyor.
E oğlum sen.
Millet hep kızmış bana. Verene yüksek. İşte biraz daha iyi kaliteli videolar çekebilir misin?
Kardeşim sen de çek o zaman.
Böyle yapacağım. Koş hadi durma bak. Herkes peşimde.
Bakalım arkadaşlar bu arada güzel ha, güzel.
Monitör al.
Arkadaşlar biz videoyu burada kapatalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.